Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem Hocanız. Hedef Lise kanalına hoş geldiniz. Çarpanlar ve katlar konusunda soru çözümüne devam ediyoruz. Geçelim sorumuza. 20'nin pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi? Aynı zamanda 36'nın pozitif tam sayı çarpanları. Şimdi burada ne yapacağız? Bizden ne istiyor? 20'nin pozitif tam sayı çarpanlarını istiyor. Şimdi bir onu bulalım ilk başta. 20 yazalım. Pozitif tam sayı çarpanını bulalım. İlk başta 1'i alırız. 1 çarpı 20 aldık. 2'ye bölünüyor mu? 2'ye bölünüyor. 2 çarpı 10. 3'e bölünüyor mu? Bölünmüyor. Geçelim sıradaki sayıyı. 4'e bölünüyor mu? 4 çarpı 5 bölündü. Sonra 5 çarpı 4 oluyor. Fakat tersine döndüğü için burada kalıyoruz. Evet, yukarısındakileri aldık. Bu kadar sayımız. Sonra geçelim diğer sayımız. Diğer sayımız neydi? 36. 36'yı yazalım. 36. 1 ile kendisi. 36'yı yazdık. 2'ye bölündü sayımız 2 ile 18. 3'e bölünüyor. 3 ile 12. 4'e bölünüyor. 4 ile 9. 5'e bölünmüyor. 6'ya bölünüyor. 6 kere 6. Şimdi yine 6, 7, 8, 9. 9'a bölünüyor. Fakat 9 ile 4 tersine döndüğünden sayılarımız bu kadar diyoruz. Ortak olanlar aynı zamanda dediği ortak demek. Ortak olanlar hangileri? 1. Baktığımızda 1 ortak, 2 ortak, 3, 4, 4 ortak, 10, 20 bu kadar. Ortak olanlar 1, 2 ve 4. Yani burada cevabımız 1, 2, 4 diyoruz.